Bir tartışmadan sonra keşke şunu söyleseydim dediysen bir parmağını indir. Hepimizin yaptığı şeyler testi, eğer sonda parmak indirmezsen yalan söylüyorsun. Eğer asansörde yalnızken aynada kendine baktıysan bir parmağını indir. Eğer birinin söylediğini duyduğun halde ne diye sorduysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer buzdolabını yavaşça kapatıp ışığın sönmesini izlediysen bir parmağını indir. Eğer son bir bölüm daha izleyip bırakıyorum deyip saatlerce devam ettiysen bir parmağını indir. Eğer yemek yerken izleyecek iyi bir dizi ya da program bulmadan yemeğe başlayamıyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna bastığında ilk sırada WhatsApp çıkıyorsa bir parmağını indir. Eğer telefonla oynarken suratına düşürdüysen bir parmağını indir. Eğer telefonundan saate baktıktan sonra saati unuttuğun için tekrar baktıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yazmayı unutma. Bakalım kim dürüst?